Sultan Abdülaziz döneminde 1861-1876 Dolmabahçe Sarayı'nın da mimarlarından olan Balyan kardeşler Karabet Amira Balyan tarafından inşa edilmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Büyük Zafer'den sonra Batı Anadolu gezisi esnasında İzmit'e gelerek Kasr-ı Hümayun alt katındaki salonda 16 Ocak 1923 yılında İzmit basın toplantısı gerçekleşmiştir. 1967 yılına kadar vilayet ve ziraat odası olarak hizmet veren saray bu yıldan sonra müze olarak kullanılmaya başlamıştır. 1992 yılında restorasyona başlamıştır. 17 Ağustos 1999 Marmara depreminden ağır tarafından İl Özel İdaresi bütçesinden 2004 yılında restorasyona başlanmış ve 2005 yılında tamamlanmıştır. Vali Sen Gökhan Sözer döneminde Milli Savunma Bakanı Sen Vecdi Gönül ile Çevre ve Orman Bakanı Osman Pepe tarafından 16 Ocak tarihinde açılışı yapılarak Kasr-ı Hümayun Saray Müzesi olarak hizmete sunulmuştur.